Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyun çekiyoruz. P K X D oyunu görüyorsunuz. Üstte yazıyor. Bu oyun yeni oyun. Yani yeni oynuyorum ben. Bakalım güzel bir oyun mu? Oyunun sesini kısalım. Hatta kısalım bayağı. Arkadaşlar. Sira benim adım. Kaykayımı alacağım. Burada zıplıyorum böyle. Neyse. Burada benim arkadaşlarım var. Biri Ayaz, biri Aytaç Kara. Benim Sira zaten altında şu kodlu telefonunuza yazabilirsiniz. Yazabilirsiniz orayı arkadaşlar. Eğer yazmak isterseniz. Gidelim üst giydirme oyununa. Yani keşfedelim burayı. Böyle evler var arkadaşlar. Buradan böyle hediye paketleri falan veriyor ama <clears throat> gereksiz veriyor. Çok az veriyor çünkü. Arkadaşlar. Paralar. Günlük hediyemi açayım bu arada arkadaşlar. Şeyimi aç. He, değilmiş. Günlük hediyemi açayım. on iki bin. Güzel arkadaşlar. Gidelim bakalım. Arkadaşlar bu oyunu yüklemek isterseniz yükleyin. Size önerir miyim? Öneriyorum. Çünkü ben bu oyunu yükledim. Çok beğendim. Yanlışlıkla suya düştük arkadaşlar. Bu arada. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hep söylüyorum ama abone olup like atmıyorsunuz arkadaşlar. Ben çok üzülüyorum vallahi. Ben bu kadar emek veriyorum. Siz ama abone, like atmıyorsunuz. Neden atmıyorsunuz arkadaşlar? Ben bu videoları çekmek için ne kadar zamanımı harcıyorum. Ne kadar emeğim var. Biliyor musunuz? Neyse. Girelim bakalım. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın bu arada. Az önce dedim ama.
Evet arkadaşlar. Şimdi soğuk yazdı. Yani alt, altıma şey alayım. Hmm, bakalım neler var. Arkadaşlar kışlık bazı sebepler. Bitti. Neredeyse kışlık şey bile yok. Burası. Hmm. Hangisini alsam?
Beni çağırırsan altı camı kapat. Tokatı yersin.
Bu kulaklık güzel. Arkadaşlar bu kulaklık güzel. Devam edelim. Saç seçelim. Şu saç güzel. Şu renk yakışıyor. Neyse devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ayakkabı giyelim. Çok az vaktimiz kaldı. Burada değil. Güzel bir ayakkabı seçeyim. Bu güzel, uyumlu. Ben tamamım. Güzel oldu. Bayağı. Lay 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 lay. Hay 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 hay. Bu de böyle.
Ben sana ne dedim?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşım da oynuyor. Brawl Stars oynuyor bilmem. Oyundan oynuyorum da. İstiyorsanız abone olun. Güzel olmuş mu? Hayır. Ben beğenmedim. Ben geliyorum. Hatta şöyle dans edelim. Kalp atalım, öpücük atalım. Böyle atalım, böyle atalım.
Güzel, iki. Hatta bir. Arkadaşlar bunlar soğuğu yaz anlıyor bu arada. Hiçbir şey yapmamış arkadaşlar. Hiçbir şey. Bekliyoruz arkadaşlar. Ve ben ikinci olmuşum. Ben buna üzüldüm. Çünkü o kadar güzel giyinmiştim. Neyse. Hakkım helal olsun. Ne diyebiliriz ki? Ödülümüzü alıp çekip gidelim. Hiçbir şey demek istemiyorum. Dur, istediğim kostümü alabiliyor muyum? Daha değil. Daha paramız eksik.
Kim yaptı?
Paramız yok.
Nara temizledi mi götünü? Temizledi mi götünü?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.